Herkese selam. Bugün elimde olan sevdiğim nemlendiricilerden bahsedeceğim ve kullandığım süre boyunca gördüğüm etkilerinden bahsedeceğim. Doğru nemlendiriciyi bulmak çok zor gerçekten. Hemen başlayalım. Öncelikle benim cildim kuru karma. O yüzden nemlendirici seçimleri yaparken cildimin ihtiyacını gözlemlemem gerekiyor. Çünkü bazen bir gün önce kullandığım nemlendirici cildimin ihtiyacına cevap vermiyor. Farklı nemlendiriciler kullanmam gerekiyor. Önce çok sevdiğim markalardan olan Mia Clinica'nın en sevdiğim nemlendiricileriyle başlamak istiyorum. Öncelikle en sevdiğim, bazen nemlendiricinin altına bazen de cildimin durumuna göre tek başına uyguladığım bir uyku maskesi var. Uyku maskesi diyor ama sadece e, akşamları değil, ben bunu makyajın altında da kullanıyorum. Çok güzel de bir makyaj bazı oluyor aynı zamanda. Bal özü, aloe vera, hyaluronik asit ve daha birçok etkili içerik var. Uykudan sonra sanki böyle cildinize bir dolgunluk gelir ya, böyle onun gibi bir etkisi var. Bazen tek başına, bazen de bariyer onarıcı bir kremden önce uyguluyorum. Benim genellikle nemlendirici tercihim bariyer onarıcı kremlerden yana oluyor. Çünkü aktif içerikler kullanmayı çok seviyorum. Salisilik asit gibi, azelaik asit gibi, retinol gibi. Aktif içerikler kullandığım için de bariyer onarıcı kremleri tercih ediyorum. Mia Clinica'nın bariyer onarıcı kremi günlük kullanıma uygun. O yüzden çok tercih ettiğim yine nemlendiriciler arasında. Sonra bu Sinora markasının bariyer onarıcı kremi var. İçeriğinde benim çok sevdiğim seramitler bulunuyor. Centella asiatica, B üç ve B beş vitaminleriyle zenginleştirilmiş. O yüzden bunun da etkisini çok seviyorum. Tüm e, cilt tipleri sever açıkçası. Ben bunu da severek kullanıyorum. Bariyer onarıcı demişken yapısını çok beğendiğim Derma Factory'nin bir bariyer onarıcı kremi var. Yine günlük kullanıma uygun. Çok hafif yapıları var. O yüzden çok severek kullanıyorum. Bütçenize göre bu üçünden birini tercih edebilirsiniz. Cildim biraz daha akneye meyilliyse yine Mia Clinica'nın bu anti akne kremini kullanıyorum. İçeriğinde yine salisilik asit, çinko, niasinamid gibi e, çok güzel içerikler var. Bunu cildimin akneye meyilli olduğu zamanlarda e, nemlendirici olarak kullanıyorum ve genellikle tek başına kullanıyorum. Ama verdiği etki sabah kalktığınızda çok güzel. O cildinizde o pütürler gitmiş ve e, gerçekten güzel bir şekilde uyanıyorsunuz. Etkisini sevdiğim nemlendiricilerden. Çok sevdiğim bir sprey nemlendiriciden bahsetmek istiyorum. İçeriğinde seramit bulunan bir sprey nemlendirici bu. Bunu da bazen tek başına kullandığım gibi bazen nemlendiricinin altına uyguluyorum. Dediğim gibi o anki cildimin nemsizlik durumuna göre. Özellikle yazın çok yeterli geliyor. Seramikler açısından çok zengin olduğu için çok severek kullanıyorum. Bittikçe aldığım, stokladığım bir ürün. Sonra Byoma'nın bu nemlendiricisini kullanıyorum. Yine bunun içerisinde seramit kompleksi, niasinamid ve yeşil çay var. Ama bunu akşam yatarken değil de gündüz kullandığım bir nemlendirici bu benim.
Makyajı güzel gösteren bir nemlendirici. Çok böyle wow olduğum bir nemlendirici değil ama sadece makyaj altındaki duruşunu sevdiğim için göstermek istedim. Cildimin çok kuru olduğu zamanlarda ve retinol uyguladığım zamanlarda kullandığım bir tonik bu aslında. Melatonin içeren bir tonik olarak geçiyor ama bence sıvı nemlendirici. Bunun aynı şekilde tüpte e, krem formu da var ama ben bu şekilde uygulamayı çok seviyorum. Özellikle retinol uygulayacağımda önce bunu, sonra retinolü, sonra tekrar bunu uygulamayı çok seviyorum. Ciltteki tahrişi en aza indirdiğini düşünüyorum. Retinolü daha konforlu bir şekilde kullanmamı sağlıyor açıkçası. İçinde melatonin var. Bunun tüp formda kremi var. Onu denemedim. Ama bundan sonra bir de onu denerim. Çok severek kullandığım, sabahın da cildimi pamuk gibi yapan bir sıvı nemlendirici, tonik olarak geçiyor. Başka markalarda da hiç alternatifini görmedim açıkçası. Gelelim göz kremlerine. Elimde üç tane sevdiğim göz kremim var. Yine ilki Mia Clinica'nın bu kolajen, niasinamid ve peptitler içeren bu göz kremi. Gerçekten çok başarılı bulduğum, verdiği nemi çok güzel bulduğum, benim göz çevreme yeterli gelen bir e, göz çevresi kremi. Çok beğenerek kullanıyorum. Bittikçe yine satın alabileceğim bir ürün. Çok kuruysa göz altınız belki yeterli gelmeyebilir. Serumlarla desteklenebilir. Dediğim gibi başarılı bulduğum bir göz çevresi kremi. İkincisi Elencilia'nın bitirip bitirip aldığım bu göz çevresi kremi. Nemi, göz çevresindeki etkisi çok güzel. İçinde Fransız kolajeni bulunuyor. Çok güzel peptitler var. İnce kırışıklıklarda etki görebileceğiniz bir krem. Ben bunu dudaklarıma ve nazolabial çizgilerimi de sürüyorum. Gerçekten çok başarılı, bitirdikçe satın alacağım bir göz çevresi kremi. Son olarak Clinique'in All About Eyes göz çevresi kremini çok seviyorum. Verdiği nem çok güzel. Özellikle makyaj yaparken daha kuru yapıdaki kapatıcılar kullanacağımda bunu uyguluyorum öncesinde. Yine bütçenize göre tercih edebilirsiniz. Sizin de favori nemlendiricileriniz varsa mutlaka onları da paylaşın. Onları da deneyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.